Yanında, milli iradenin yanında, o milli iradenin emanet olarak yönetimi vermiş olduğu Cumhurbaşkanı ve Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ve seçilmiş Türkiye Cumhuriyeti Meclisi sizlerin iradesinin temsilcisi olarak görevine devam edecektir. Biz de sonuna kadar milletin iradesinin yanında olmaya devam edeceğiz. Sizin de gösterdiğiniz bu kararlılıktan dolayı hepinize sonsuz saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Solidarität!
Bugün burada bu organizasyona destek veren DİTİK, MÜSİAD ve Diyanet İşlerimize huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Diğer sivil toplum kuruluşlarına da ulaşmaya çalıştım. Başkanlarını aradım. Ulaşamadıklarıma mesaj attım. Hepinizin, tüm halkımızın bilgisi olsun. Sadece bir teşkilat yapsın istemedik. Bütün teşkilatların, İsviçre'deki bütün STK'ların ortak çalışması olsun istedik. Bu konuda da elimizden geleni yaptık. Ve biz gördük ki halkımız Menderes'i astıran halk değil. Bu halk liderine, başkomutanına Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkmasını ve bütün dünyaya dersini vermesini biliyor. Artık yolumuz uzun, geleceğimiz güzel, hedefimiz 2023. Hiçbirinizin endişesi olmasın. Sabah çok kısa bir şekilde Sayın Başbakanımızla görüştüm. Hepinize çok selamı var. Hiç kimse merak etmesin. Türkiye emin ellerde, kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Selamı üzerimde kalmasın. Sayın Başbakanımızın selamını iletiyorum sizlere.
Dikenli yolları, dikenli yolları sevmeyenler yanımızda olamaz. Dikenli yollar.
Bizim dikenli yolları seven bir liderimiz var.
Evet.
O yüzden bir sıkıntımız yok. Hamdolsun, hamdolsun Avrupa'daki bütün vatandaşlarımız Avrupa'nın her yerinde ama her yerinde konsolosluklarımızda ve konsolosluklarımıza yakın bölgelerde 2 gündür reisine ve milletin iradesine sahip çıkıyor.
Ona canım kurban.
Biz ülkemize sahip çıkmak, ülkemizin bayrağını dalgalandırmak zorundayız.
Sözlerimin başında da söylediğim gibi, eğer sizler dün gece rahat uyumuş olsaydınız, bundan sonra rahat uyuyamayacaktınız. Bu yüzden hepinizi, bütün Avrupa'daki Türkleri tebrik ediyor, cani gönülden teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olasınız, var olasınız. Birliğimiz her zaman, her yerde var olsun. Değerli kardeşlerim. Bu millet lideri Recep Tayyip Erdoğan'la sadece Türk milleti değil, Bosnalılar, Filistinliler, Mısırlılar, bütün kardeşlerimiz, liderimiz, başkomutanımız, Cumhurbaşkanımızın her zaman yanında ve yanında da olmaya devam edecektir. Hiçbirinizin endişesi olmasın. Hiçbirinizin geleceğe dair endişesi olmasın. Liderimiz, reisimiz, Cumhurbaşkanımız kararlılıkla her zaman göstermiş olduğu dik duruşuyla direksiyonda. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Hiçbirinizin endişesi olmasın. Bakın, sağınıza bakın. Somalili kardeşlerimiz burada. Filistinli kardeşlerimiz burada.
Makedonya burada.
Makedonyalı kardeşlerimiz burada. Acaba hiç kendinize soruyor musunuz? Bu kardeşlerimiz neden burada? İşte bu kardeşlerimize, Makedon kardeşlerimize, Somalili kardeşlerimize, Mısırlı kardeşlerimize 2002 yılından beri sahip çıkan dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan var. O sadece bizim değil, bütün Müslüman aleminin lideridir. Dünkü darbede sadece üzülen biz değil, bütün Mısırlı, Filistinli, Arıkanlı bütün kardeşlerimiz de bizimle beraber üzüldü. Ben onlara da çok teşekkür ediyorum. Onlardan da Allah razı olsun. Rabbim sadece bizim birliğimizi değil, bütün Müslüman aleminin birliğini daim eylesin. Bakın, işte görüyorum, ülkücü kardeşlerim de burada. Sağ olasınız, var olasınız. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Dün de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin ilk anda çıkıp açıklama yapması ne kadar devletinin yanında olduğunu göstermiştir. Kendisine de buradan İsviçreli Türkler adına sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum.
Ve arkadaşlar, sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. İsviçre'de bu tip organizasyonlar inanın çok zor. Biz bu organizasyonların tecrübesini yaşadık. Ama sizler dün gece saat dinlemediniz, dakika dinlemediniz. Belki birçoğunuz çocuğunuzu evinde bırakıp geldiniz. Ama ne için geldiniz? Vatanınız için geldiniz. Ama ne için geldiniz? Reisimizi, başkomutanımızı darbeci güçlere teslim etmemek için geldiniz. Ve biz buradan şahsım olarak sizlerin adına şöyle diyorum. FETÖ, FETÖ'cüler, sonunuz geldi. Sonunuz geldi. Artık kaçacak hiçbir deliğiniz kalmadı. Hiçbir deliğiniz kalmadı. Ve buradan diyoruz ki ve inanıyoruz ki her şerde bir hayır vardır. Her şerde bir hayır vardır. Evet, her şerde bir hayır varmış. Hepsi bir arada toplandı. Hepsini görme fırsatımız oldu. Ve hiç kimse unutmasın ki göklerden gelen bir karar vardır. Göklerden gelen bir karar vardır. Ben tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi dün akşam yapmış olduğumuz gibi bizlere yakışır bir şekilde sessiz ve sedasız ayrılıyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Tekbir! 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 Allah aşkına tekbir! Allahu Ekber! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Solidarität.